Arkadaşlar herkese cümleten selamünaleyküm. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şimdi bugün biraz geç kaldık işin açığı. Saat sekiz buçuk falan. yedide salmamız lazım. Sıcak çıkıyor. Koyunları saldık. Bugün farklı bir istikamete gidiyorum. Şu tarafa gideceğim. Normalde hep babam şu tarafa gidiyor. Görüyor musunuz komşunun? Komşunun da köpekleri falan var burada. Sürüsü. Demin geldiler ama. Hadi bakalım yine saldıracaklar mı? Cesur'la alışırlardır inşallah. Onun üç tane büyük köpeği var. Bizim Ertan da geliyor. Amcaoğlu benim. <laughs> Cesur iyi, tırsmadı onlardan. Cesur oğlum sen tek başınasın lan kro. Onun da görüyor musunuz? Adamın büyükbaş işi de yapanlar var burada. Burada buzağları var. Herhalde gündüz burada bırakıyorlar. <clears throat> Koyunlara iyi çıkacak yol var şuradan. Ben de normal yolu takip edeceğim. <clears throat> Koyunlar gidiyor öyle. Cumali, oğlum sen niye atıyorsun lan küçük enişte. <laughs> Cumali de iyi. Köpekler saldırınca o da bırakmadı Cesur'u tek. Aslan oğlum benim. Aferin. Kankanla beraber saldıracaksın her yere ha. Cuma. <clears throat> Koyunlarımız o taşlı yerden gidiyor. Böyle yan çıkacağım en tepelere. Bugün tepelerde de video atarım. Yaylalarımız güzel. Serin suların olduğu yerlerde. Adamın da büyük köpeği var, görüyor musunuz? Aksaray Malaklısı gibi bir şey. Gel lan Bora. Köpek mazlum. Çünkü bir kere birkaç kere yanım, yanlarına gittiğimizde insana saldırmıyor, sevdiriyor kendini.
Arkadaşlar köpeğe öncelik yaklaşım. Size şöyle söyleyeyim. Köpek gördünüz ya. Köpeğe gören önce bir şöyle bir çık gel oğlum diyeceksin. Köpek baktın kuyruk sallıyor mu? Korkma. Ama köpekte hiçbir hareket yok. Gözleri de böyle sağlam açtıysa o köpeğe hiç yaklaşmayın. Hani gerekiyorsa mesela hani şu yoldan geçiyorsunuz, köpek yolda ya. Gerekirse şu alttan geçin. Ama gel piç gel dediniz mi zaten ya kuyruğunu sallar ya da böyle şöyle bir suratında bir sevimli ifade olur hareketlerinden. <clears throat> Haydi ekip haydi. Şimdi arkadaşlar şu kaşığı açtım mı ileriki dönem için orada hep gölge. Saat on iki bire kadar gölge oluyor. Güneş mesela bu taraftan vuruyor ya. Mesela bakın güneş şu taraftan vuruyor. Ben dağın bir köşe tarafında kalacağım. Onun için geç kaldığım için ben bu tarafı seçtim bugün. Oradan doğru giderek suların oraya varacağım inşallah. <clears throat> Ama orası tabii biraz sıkıntılı yer. Cumali güvenebilir miyim oğlum sana? Kurtlar çok olabilir. Bugün arkadaşlar babam şu küçük kuzuyu koymayı unutmuş içeri. Bunu göstereceğim size. Tek olan ikinci kuzumuz. Öbür ikizleri koymuş içeriye, bunu unutmuş. Ben de ne bileyim dikkatimi çekmedi. Saldım, koyunlarla beraber geldi. Geri de koyamadım. Artık bugün akşama kadar davarların yanında durur o. Kara kafa Kamil. Gördünüz mü? Maşallah annesinin kopyası. <clears throat> Bugün o da gidecek. Eğer ki bakayım gidebilir otlarsa güzelce onu salarız ya. Tek zaten o. Sadece tek sıkıntı işte arkadaşlar sıcakta hayvan mayışıp kalırsa o kötü ediyor. Sıcak çok vuruyor. Bir de yeni taze daha. Burası orman yolu böyle. Ekipe. Kızım otluya otluya gidin. <clears throat> Adam da orada ot biçiyor bizim. Sayanın alt tarafında. Şşt, ay.
Aşağı şu tarlalara indirmeyeceğim koyunları. Yukarıya çıkacağım. Çünkü tarlalar çok acayip sıcak. Haydi kızlar haydi. Bunları az korkutayım yukarı çıksın. Kızım çık geriye. Haydi haydi. Haydi kızım haydi kızım çıkın yukarı. Şu kuzularımızın ikisi de dişi maşallah, boynuzlu. Şu kara gözlü inşallah bir hastalık, ölüm kalım olmazsa koyun yapmayı düşünüyor. Satmayacağız onu şunu. Küçük ama annesi güzel onun, geç olduğu için öyle. Hem de ikiz eşi. Onun misal bunun kardeşlerini hep bıraktık damızda. İkiz eşi onlar. <clears throat> Annesi daha iki doğurum falan. Bu üçüncü doğurum bu. İki dişi kardeşini de bıraktık onu. Onlar da inşallah annesi gibi ikiz doğurursa güzel. Arkadaşlar bayağı koyunlarla yolu yarı ettim oldum. Burası traktör yolu, dağ yolu. Koyunlarımızı da üstte görüyor musunuz? Yeşilliklerin içinde gidiyorlar ağır ağır. Cesur oğlum, çıksana koyunların yanına. Şerefsiz. Dil çıktı değil. Oğlum ne oldu, yoruldun mu? Buralar sana göre değil mi? Ha? Bak bu da çakal koyunumuz bizim. İki çekirdek verdim İbne'ye. Gel. Bu bizim Naciye. Gel Naciye kızım gel. Demin gösterdiğim dişi kuzu var ya. Hani boynuzlu. Onun ablası. Bu geçen sene kuzusu. Bu da ikiz eşiydi. Bunu damızda bıraktık. Bunu biz biraz, annesinin memeleri büyük. Bu saftirik ememedi. Biraz buna yardımcı olduk. Bize bir alıştı öyle. Bir haftalıkken falan. Hep peşimizde. Böyle takılıp duruyor. Takılsın. Onu da damızlığa bırak dedik. Geçen yıl. Daha hiç doğurmadı. Maşallah. Hayvan güzel. Tam istediğimiz tarzda bir hayvan. Ne oldu ha? Sen de gel aşağı gel. Çakaloviç. Gel.
Arkadaşlar ot ganimet. Görüyor musunuz şu otları ya? Allah'ın bereketini. Kızım ne oldu? Çekirdek dükkanımız yok bizim. Alo. Çık yukarıya, sürüden ayrılanı kurt yer derler. Seni de yemesinler. Arkadaşlar burada yaprak da çok. Görüyor musunuz? Biz dağ fındığı diyoruz bunlara. Ya bunlar da geçen yıl biraz fındık vardı üstlerinde. Bunların kabukları çok sert oluyor ama tadı çok güzel oluyor. Çık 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 çık. Aslanım benim. Ay bakayım Çuval. Cesur da gitti. İyi. O cartladı mı Cesur da gidiyor. Oğlum ayı mayı çıkarta koymayın oralardan. Bir de Cumali orada bir şey saldı, bakalım ne var orada. Arkadaşlar burası dere arası. Vallahi tehlikeli de alan. Ayı da olabilir. <laughs> Her şey olabilir. Ayı var ama. Çünkü görenler de olmuş. Evinin altına gelmiş. Bir de ben mesela koyun otlatıyordum bir yerde. Karınca yuvalarını böyle yarısını götürmüş. Karıncayı da meğerse o yalıyormuş, böyle yiyormuş çerez niyetine. Koyunlarımız güzel. Görüyor musunuz? Dediğim işte muhabbet bu. Burası çok güzel gölge. Şimdi şu kaşı da bir açayım. Burası zaten çamlık. Arkadaşlar koyunlar serince on numara otluyor. Bir de size bugünlerde birkaç bölüm şey çekeceğim. Küçükbaş hayvancılığa mesela hani başlamak isteyenler var ya. Onlar için böyle birkaç bölümlük seriler çekeceğim. Hem hayvan ırklarıyla ilgili, hem karar vermek isteyenlerin düşünceleriyle ilgili, böyle hani heves edip birden girme, girmesinler. Harbiden yapmayı düşünenler için birkaç video çekeceğim. İnşallah güzel bilgiler vermiş olurum orada da. Yiyin lan yiyin. Hemen o suyun oraya vardığımızda da yatın. Ben de yatayım biraz. Kafa dinleyelim. Öyle yani raplana hep bana yapmayın gençler.
Köpeğimiz hala gidiyor. Cesur da onunla gitti. Arkadaşlar iki üç güne kadar Amokachi'yi de salacağım. Onu biraz daha bir iyice sayanın yanında artık birbirlerine fazla salmaz oldular. iki üç güne onu da salacağım. Amokachi falan hepsi beraber gezsinler. Amokachi de oldu mu sıkıntı yok. O her şeyi biliyor şimdi. Kurtla da mücadele etmiş bir köpek o. Önceden. Biraz tabii yaşlandı ama hani işi biliyor. Görüyor musunuz çam ağacının büyüklüğünü maşallah. Allah nazarından saklasın güzel ağaçları. Burası gölge böyle gidiyor. Ağaçların altında da on numara otlar bitmiş. Koyunlar kayboluyor. Yaprak, ot. Babam bu tarafa pek gelmiyor çünkü aşağıda sabah çektim ya. Komşunun köpekleri var, oradan geçmek istemiyor. Bir de bu taraf ters geliyor ona, sevmiyor, ben anlamadım. Öbür tarafı biraz daha çok seviyor. Köşeden yukarıya çıkıyor o. Diğer misal Çavuşlarısı Üç Bunarlar dediğimiz yere gidiyor. Ben de burası Izvay diyoruz. Keltepe, Izvay, Üç Bunarlar. Ben seviyorum bu tarafı, böyle gölge gölge gidip hemen çeşmenin yanında yatıyorlar. Doyuyorlar gidene kadar. Pişt, kızım hayır. İn aşağı. İşte akşam gelirken burası biraz sıkıntı. Misal geliyorsun. Şimdi bile olabilir. Yani kurtun ne yapacağı belli olmaz. Görüyor musunuz? Koyunlar gözükmüyor. Pusa pusa gelir, tak yapışır birine. Köpeklerimiz de gitti şu anda. Cumali çok açılıyor. İşte o yönden sıkıntı biraz. Koyunlarımız bayağı bir yukarıya kadar koyunlarımız var. Aferin benim kızıma, ye oradan. Ha. Oo kızım korkma. Kuzuları amcamla akşam değiştireceğim ben şimdi. Biraz geç kaldım. Amcam da geç kalmış şimdi. O da erken salıyordu. Bu sabah biraz salmışlar. Bakın o yukarıda kuzu takıldı herhalde bir yere bak. Bak. Kuzu çalıya takıldı arkadaşlar.
Videoyu duraklatayım, gideyim bakayım oraya. Arkadaşlar bu otu görüyor musunuz? Kuzu takıldı yukarıda da çözüldü galiba ya. Ama yine de bakacağım tedbir amaçlı. Arkadan da amcam geliyor. O da salmış koyunları. Onun keçisi de var. <coughs> Arkadaşlar şu otu görüyor musunuz? Şunları koyunlar çok yiyor. Şu dikenli gibi olanlar var ya. Şunları. Kuzumuz şuraya takılıydı. Çıkmış. Şş, ekip. Ha? Amcamın köpekleri orada. Oo. Arkadaşlar kamerada gözükmüyor ama köpeğin önündeki geyikti. Size bir şey söyleyeyim mi? Köpeğin önünden kam. En şu dip var ya, oradan geyik geçti önünde. Bakalım bu tarafa doğru gelirler mi? Maşallah benim oğluma. Aferin lan. Amcam da aha. O da çıktı. Arkadaşlar. <laughs> Adam yorulmuş ya. Keçileri görüyor musun? Amcam gidiyor. Zor arkadaşlar küçük baş işi ya. Vallahi zor iş. İnşallah. Büyükbaş şu an çok güzel gidiyor. Şey olarak. Fiyat olarak. Yani kesim iki yüz otuz iki yüz kırk liralarda diyorlar. Küçük başta. Ay büyük başta pardon. Küçük baş yüz seksen yüz doksan lira. Cidden şaka gibi. Harbi şaka gibi de.
Allah sonumuzu hayır etsin. Yani be. Neyse arkadaşlar, bir de ilerlerde çekeceğim video. Böyle böyle devam edelim.